Ablam mı? Ablam mı sattı?
Evet. Ben bebeğimi kaybetmiştim. Perişandım, perişandım. Aklım başımdan gitmişti benim. Ne yapacağımı bilmiyordum. Haluk'un tek derdi bebekti. O sırada yurt dışındaydı ben. Ben doğurduğumu öğrenince çok sevindi. Sevinçten havalara uçtu. Bir şey yapmam lazımdı, ben diyemezdim. Vallahi diyemezdim, ben diyemezdim. Beni terk etmesinden korktum. Bir şey yapmam lazımdı. Hemen böyle kimseyi, hiç kimse bilmeden, anlamadan hemen bir çözüm bulmam lazımdı. O sırada senin ablanlar benim yanımda çalışan kadının komşusuymuş.
Ne yaptın? Ne yaptın? Bebek mi istiyorum dedin, eşya mı bu?
Yok yok, hayır hayır.
Ne yaptın?
Duru hastaymış Duru.
Duru deyip durma. Duru değil o. Benim kızım. Hazal.
Kalp ameliyatı geçirmiş. Çok iyi bakılması gerekiyordu. Ablanlar baş edememiş. Çok zor durumda kalmışlar. İki tane bebekle yapamamışlar.
İki mi?
Ablanın da bebeği varmış işte.
Hazal.
Senin hiç değilse 20 sene sonra da olsa kavuşacağım bir evladım var. Bak benim o da yok.
Öyle deme abla. Hazal'ı sen büyüttün. Hem bak bana demiyor ama sana anne diyor.
Sana yemin ediyorum. <laughs> Yemin ediyorum sana. Bak vallahi yemin ediyorum, bana annesi babası öldü dediler. Bana öldü dediler. Ben bebeğe sahip çıkacaktım hem de. Bana öldü dediler. Ailesi gitti dediler. Bana öldü dediler. Vallahi bak vallahi. Vallahi bilsem, senin yaşadığını bilsem asla.
Ne yapardın? Satın mı almazdın? Ne yapardın?
Ay yapma, çok çaresizdim ben de. Beni de anla ne olursun, beni de. Beni de anla ne olur. Çok çaresizdim. Ne olur sana yalvarıyorum. Ne olursun yalvarıyorum sana, Duru bilmesin. Duru bilmesin, Duru çok hassas, tamam mı? Duru bunu kaldıramaz. Yapamaz beni. O çok hassas bir kız, ne olur lütfen. Lütfen bak. Dayanamaz, bunu kaldıramaz. Kızımı benden alma ne olur.
Kızım deyip durma artık. Kızım deme. O benim kızım. Benim.
Ne olur.
Benim kızım o.
Lütfen, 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 lütfen bilmesinler. Haluk bilmesin, Duru bilmesin. Ne olur, ne olur, ne istersen yaparım. Bak hepimiz mahvoluruz, mahvoluruz.
Kocaman, kocaman bir yalanın içindesin sen.
Kızımın daha fazla bu yalanın içinde kaybolmasına izin vermeyeceğim.
Yapma ne olur.
Artık bitti.
Hayır, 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 hayır. Hayır sen bilmiyorsun. Sen Haluk'u bilmiyorsun, sen Haluk'u bilmiyorsun. Haluk bizi bunu öğrenirse sana yemin ediyorum Duru ikimize de göstermez.
Boşa tüketme nefesini. Bundan sonra kimse beni tutamaz.
Yapma ne olur. Bak ne istersen yaparım. Ben sana yeniden bir hayat kurarım. Nasıl istersen öyle olur. Ne olur yeter ki söyleme onlara, yalvarıyorum sana.
Her şeyi bırak.
Lütfen.
Kes, kes, kes!
Lütfen.
Kes! Bütün yaptıklarının hesabını vereceksin. Hepiniz. Benden çaldığınız 20 yılı da, kızımdan çaldığınız 20 yılı da burnunuzdan getireceğim.
Melike yapma ne olur.
Ama önce hepinizin pisliğini ortaya sereceğim.
Melike, Melike yapma. Melike, Melike yapma. Yapma Melike ne olur ikimize de göstermez dur. Yemin ediyorum göstermez. Melike ne olur dur. Ne olur anlatma. Yalvarıyorum sana. Melike, Melike. Dur. Dur, dur.